Bugün daha aydınlık yeryüzü, daha farklı ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Şu 23 Nisan'da kuruldu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda duyuldu Türk'ün sesi. Haydi her yıl çocuklar, kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele.
23 Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan. Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya. O çocukların sesiyle olsun bayram hediye dünyada her çocuğa.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın, geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Haydi gelin çocuklar 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinden yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bugünleri gösteren, 23 Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk, çalış, övün, güven.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir eldir 23 Nisan.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bugünleri gösteren 23 Nisan'ı veren büyük atam der ki: Türk, çalış, övün, güven.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu ve mutlu olsun.
Dünya çocukları, her 23 Nisan sabahı mutluyuz, gururluyuz. Atamın armağanı bu bayram, Türk'üz, doğruyuz. Tüm dünya çocukları el ele, gönül gönüle, hedefimiz örnek olmak tüm insanlık alemine. Çocukları yaşat ki dünya dönsün, güneş doğsun, çiçekler açsın. Meleklerin yerden indiği güne 23 Nisan denir bizim ülkemize.
23 Nisan. 23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Vatanın tükenmez en büyük malı, bahçemde ağacın yeşeren dalı. Tadın aratmıyor petekte balı, tatlı bir neşesin gönülde çocuk. Gülüşün baharın müjdesi bana, varlığın yeniden can katar cana. Büyüğün sevgisi akıyor sana, saygı da senden gürle çocuk. Vatan sana hasret, bayrak sana eş, esaret zindandır istiklal güneş. Bu amaca sarıl, her zaman birleş, hedefe birlikte varıla çocuk.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi küçükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan gelince aklıma özgürlük gelir her zaman. Esaret sürülmesin alnıma, başımın tacısın 23 Nisan. Bayrağımız hür dalgalandıkça anılmalı dünyaya en güzel vatan. Şehitlerimiz saygıyla anıldıkça yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Yeniden doğdu vatan. Açıldı büyük meclis. Kurtulduk tutsaklıktan. Atamızın gür sesi tüm dünyada duyuldu. Egemenlik ulusun, kayıtsız şartsız diyordu. Çünkü o güne kadar kapkaraydı bahtımız. Aydınlandı bir anda tüm vatan toprağımız. Biliyoruz ki bugün armağandır atadan, artık dünya durdukça vazgeçmeyiz vatandan. Bugün ilk günkü gibi aydınlıktır yüzümüz. Büyük Türk çocukları, kutlu olsun günümüz. Özgürlüğün tadını biz bugün de anladık. Kuru bir çınar iken filizlendik, canlandık. Bilerek uyanırız Türklüğün değerini, vatanın birliğini, bayrağın kıymetini. Yüzyıllar geçse bile dönmeyiz sözümüzden. 23 Nisan armağandır bütün dünyayı bizden.
Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir, geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim, geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım, hep beraber olalım, geldi 23 Nisan.
23 Nisan günü. Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, işte bu tarihte açıldı Büyük Millet Meclisi. İlan edildi bugün yeni bir Türk devleti. İşte bundan 23 Nisan sevindirir milleti. Tüm arkadaşlarımın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıttan fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı, kutlayalım bayramı. 23 Nisan kutlu olsun.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir saygı umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan. Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle. Seni oraya dikeyim.
23 Nisan. Bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz biz çocuklar. Bunları koruyacak bir ilke uyacak yine biziz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Türk'üz, ne mutlu bize, bu bayram hepimize, eğleniriz çocuklar.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan. 23 Nisan gelince aklıma özgürlük gelir her zaman. Esaret sürülmesin alnıma. Başımın tacısın 23 Nisan. Bayrağımız hür dalgalandıkça Anadolu dünyada en güzel vatan. Şehitlerimiz saygıyla anıldıkça milletimin inancısın 23 Nisan. Dünya çocuklarının bayramı yoksa gelin bu bayramı paylaşalım. Hans, Maria, Elizabeth ve Melisa 23 Nisan'ı hep beraber kutlayalım.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları ülkemize koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıllaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan, 23 Nisan gelince aklıma özgürlük gelir her zaman. Esaret sürülmesin alnıma, başımın tacısın 23 Nisan. Bayrağımız dalgalandıkça Anadolu dünyada en güzel vatan. Şehitlerimiz saygıyla anıldıkça milletimin inancısın 23 Nisan. Dünya çocuklarının bayramı yoksa gelin bu bayramı paylaşalım. Hans, Maria, Elizabeth ve Melisa 23 Nisan'ı hep beraber kutlayalım. 23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletine kutlu olsun.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkürü bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Çocuk Bayramı. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışıyacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız yurda tohum serpilir gibi. Andımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram.
23 Nisan, egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir, geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim, geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım, hepimiz bir olalım, geldi 23 Nisan. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Dünya çocukları, her 23 Nisan sabahı mutluyuz, gururluyuz. Atamın armağanı bu bayram, Türk'üz, doğruyuz. Tüm dünya çocukları el ele, gönül gönüle, hedefimiz örnek olmak tüm insanlık alemine. Çocukları yaşat ki dünya görsün, güneş doğsun, çiçekler açsın. Meleklerin yerden indiği güne 23 Nisan denir bizim ülkemize.
Nasıl sevinmez insan bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bin yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, özgürlüğe kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Dünyanın dört bir yanında dalgalanır Türk bayrağı. Yurdu yaşatmak için savaşır Türk alpleri. Sana da armağan etti bugünü. Sen de gül, eğlen, sevgiyle, coşkuyla ulusa seslen. Gittim söyledim bayrağı, bugün daha da şanlı dalgalan. Nedenini soruyorsan bugün 23 Nisan.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanıyor bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor, 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Atamızdan armağan. 1929 yılından beri emanet çocuklara. Bugün 23 Nisan. Bayrak olsun ellerimizde, şarkı olsun dilimizde, coşku olsun yüreğimizde. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimizin kutlu olsun.